Evet, şu anda da Boğazkale ilçemizin eskiden belde olan Evci köyündeyiz. Burası 1800 nüfustan dolayı beldeyken köye çevrildi. Ve şu anda da nüfusumuz 360 civarında olduğunu öğrendik Hasan Muhtarım'dan.
Evet.
Buranın 2014 yılında yapımı daha çok eski oluyor ama 2014 yılında bu baraj sulama göleti olarak hizmete geçti ve şu anda Evci ve bu çevredeki köylerimizin sulama, tarımsal sulama işini görüyor. Yalnız buradaki kesin kabul görülmemiş ve şirket de bir yıl önce bıraktığında elektriği kesildiği için az ileride buranın deposu var. O depodan mecburen suyun açma kapama işlemlerini elle yapıldığını öğrendik. Buranın ayrıca bu deposu havalandırmasının bozuk olduğunu, o Havalandırma hiç yapılmadı.
Hiç yok, hiç yok. Hiç yapılmadı.
Ha, kesin kabul olmadığı da ondan kaynaklı. Burada zaten şirketin giden şirketimiz burada zaten konteynerli yatakhaneler falan hala burada duruyor, mevcut. Yalnız bir yıldır burada işi bırakıp gittikleri için şu anda elektrik de kesilmiş. Çünkü elektrik o şirketin adınayken şu anda buranın abonesi alınmamış bir yıldır. Buranın da ne zaman alınacağını tam bilmiyoruz ama biz Kaymakam Bey'le de görüştük. Sayın Valimizle de görüşeceğiz. Buranın özellikle bir an önce abonesinin alınması ve o havalandırmanın yapılması. Çünkü havalandırma yapılmadığı için oradaki makine dairesindeki makineler ve oradaki geçen borular rutubetten dolayı çürüme riskiyle karşı karşıya. Eğer bu konuda bilgi verirseniz Sayın Muhtarım.
Şimdi bilgim şöyle, eğer ki havalandırma olmazsa buradaki görevlinin bize anlattığına göre o tünel var. Ta barajın, göletin ta ortasına doğru gidiyor. Böyle. Oranın çürüme ihtimali olduğunu söylüyor. Çürüyeceğinin ihtimal olduğunu. Bir an önce yani bunun havalandırmanın takılmasını istiyoruz biz.
Önemli olan, elzem olan havalandırmanın olması. Çünkü eğer 3-4 yıl daha böyle giderse oradaki makine dairesi, oradaki borularımız çürüyecek. Bununla alakalı da ben bilgiyi sizlerden aldım. Bunu yetkililere ileteceğime söz veriyorum.
Tamam.
Yapılmazsa da yine haberim olursa gene geliriz. Kaymakam Bey'le de görüşürüz. Sayın Valimizle de görüşürüz.
Evet.
İnşallah devletimiz bu yatırımları takipçisi olur.
İnşallah.
Çünkü buradaki sizin dediğiniz gibi elektriğin bağlanması, bir an önce de o havalandırmanın yapılması lazım. Bunu biz yetkililere ileteceğiz muhtarım.
İnşallah.
Teşekkür.